Merhabalar, nasılsınız? Umarım herkesin her işi yolundadır. Bugün pazartesi, yeni bir haftaya başlıyoruz. Hafta bize bereketli, keyifli, huzurlu ve güzel şeylerle gelsin. Ee, biliyorsunuz ben dün e, programda fibromiyaljiden bahsettim ve fibromiyaljinin kökeninde e, ruhsal e, sıkıntılarımızın, gerginliklerimizin, hayatla ilgili yaşam mücadelemizin getirdiği gerginliklerin ve uyku kalitesinin bozukluğunun çok büyük bir rol aldığını söylemiştim. E tabi biliyorsunuz uyku sorunlarının altında yine e, ruhsal sıkıntılarımız ve gerginliklerimiz yatabilir. Aslında ben herkesin e, bir psikoterapisti olması görüşünü savunan birisiyim. Çünkü hayat bir takım mücadele ve zorluklar demek aslında. E, hiçbir şey tek düze ve sıkıntısız geçmiyor biliyorsunuz. Önemli olan bizim bu sıkıntılar ve yaşadığımız sorunlar karşısında e, takındığımız tavır ve stresi çok fazla içselleştirmeden e, ve bunları da çözmeye çalışmak e, şeklinde bir e, tavır sergilememiz gerekiyor. Hepimizin geçmiş e, yaşantısında, işte çocukluğunda, e, okulda, iş yerinde yaşadığı bir sürü e, travma var, çocukluk travmaları var. Dolayısıyla bunların da hepsinin çözümlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çoğu fibromiyalji hastasının e, kökeninde e, bu tarz problemler çok e, büyük bir rol oynuyor. Hatta günlük e, işte uyandığımız gün, yaşadığımız coğrafya, e, bize getirilen yükler, yapmak zorunda olduklarımız, sorumluluklarımız, bize konulan yasaklar, bunların hepsi bizim ruh halimizi etkiliyor ve bunlar da direkt olarak kaslarımızda aşırı spazm ve kasılmaya neden oluyor ve bunlar da bize genel olarak yaygın ağrılar şeklinde dönüyor. Siz mümkün olduğunca bunları çözebilmek için profesyonel yardım almalısınız diye düşünüyorum ve hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bu söylediklerimi düşünün.